Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Cs 1.6 panel çalımını göstereceğim. İlkten buradan <laughs> gelip 95, 173, 174, 53 üstü seçiyoruz bak. 174 geliyoruz, 174'e gelin. Bak şimdi bu 53 üstü seçelim mesela 52. 53 üstü bak, 53 üstü seçin. Ben bu 52 serverına gıcıktım. O yüzden onu sarılacağım. Bugün öğrendim daha hileyi çünkü. Bugün arkadaşım öğretmişti. Oyun yöneticisi yazıp 9A 3B 6 bunu kopyalayıp öğeyi denetli değil. Yalan konuştuğumu düşüneceksiniz çünkü. Text deyip oyun yöneticisi yazdığımı görebilirsiniz. Buraya da text deyip yukarıda table width 100 oluyor. Bak şu 100 kısmını, şurasını, şu 100 kısmını çizeceğiz. %51 olacak orası bak. Ne 49 ne 50. 51 olacak, tamam mı? Enter'lıyoruz. Şurası 50 ya, o yüzden 51 olması lazım buranın. Hileye uygun olması lazım. <laughs> Ondan sonra buralara tekrar password yazın. Password <laughs> yazıp bunu kapatabilirsiniz isterseniz. Giriş deyin. İlkten yanlış, güvenlik kodu yanlış diyor ya. Bir daha mı yapacağız şimdi, anlamadım. Kaç yazmıştık? 52 dedim. Doğru. 52 oyun yöneticisi C5 9 9 25 buraya tutup aynı şekilde öğeyi denetli deyip <coughs> buraya %51 yapmama gerek varmış ya, şuralara bak. Password oraya text yazıp bakın oyun yöneticisi yazdığımı görebilirsiniz. Password. Zaten bu passwordları tek seks yapmamızın anlamı oyun yöneticisi yazdık mı yazmadık mı, doğru yazdık mı yazmadık mı anlamına gelir. Zaten %100'ü %90'ı zaten bazıları yalan söylüyorlar. O yüzden giriş diyoruz. Rücon şifresi aktardı diyor. Tekrar gelip 173 174 52 dedi. Evet. <laughs> 52. Aha, tamam. Oyun yöneticisi 87A10 deyip girişi yapıyoruz. Hadi bismillah. Aha oldu. Şimdi beyler, şimdi bir işim çıkmıştı. Hemen geldim geri. Şimdi server ayarları, server adı rücon şifresi, server adı Waftin Gaming, oyun şifre, oyun yöneticisi yaptık şifreyi. Orada 151 yaparak seçtiğimiz şifreyi otomatik oyun yöneticisi yaptı. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.